işi var. Aha işte yukarıda bir kontrolcüsü var. Bunu kullanıp şu tuşa, kare tuşa basıp üste çıkabiliyoruz. Gerçekten uygun. İyi bir özellik yapmışlar. Otis asansörcüler çok iyi etmişler. Alarm verdik. Bakın bu benim. Kime atalım? Bir de istek de atacağım. Hani oyuna gelirler diye. Void arkadaşımıza atalım bir tane. Kazım'a atalım. Bakın benim ayrı bir hesabım daha var. Bir dakika ama altlarda ayrı bir hesabım daha var. Hatta daha çok var. Ha bak. Taras abimizi de atalım. Onu unutmayacağız. Oyuncu Yunus Emre'ye attık. İndik aşağı. Aha işte bu benim ayrı bir hesabım. Bu hesap silindi tabletten ama açmaya çalışacağım. Bakın başka bir hesabım daha var. Bir tane de değil, iki tane. Şu yenici hesapları 620 ve 785. Bunlara da atalım. Oldu. Bir aç kapıyı. Aç aç lan. Aç lan. Kapat kapat. Abo. Bir tane de şuna binak. Bu da lüküsmüş ama kırmızı etiket almış. Bu niye kırmızı etiket almış ki? İyi asansör aslında.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this
Ha bir dakika. Sesi harikaymış bunun da. İniyor. Yavaş asansörmüş bu da. Şöyle bakalım, bir gönderelim, kayıtımızı verelim. Şuna da kayıt verdik. Bir tane şöyle, aha, içeriye girdik. Olan saç beyazlamış. Bu nasıl oldu la? Saçım beyazlamış. Karakterin saçı beyazlamış.
Bir dakika, bir tane de şuna binelim.
一樓
Bunu oyunuma eklemeyeceğim. Bu tasarımı çok zor bir asansöre benziyor.
樓
Ay. Ulan kaldık. Ay. Asansör yükseliyor.
二樓 second
Alarmı da iyi ama bunun tasarımı çok zor. Bunlar yapılmaz. Aha, kapısı yarıdaymış. Bu da bozulmuş.
往下 going down
Şimdi
一樓 first floor
tamam, şuna binek bir tane de. Ha bak, bu da iyiymiş. Bu da kırmızı etiket almış. <coughs> Ama kırmızıyı hak ediyor. Biraz kötü asansör bu. Gerçekten kötü asansörmüş.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Bu kötüymüş. Kalitesiz bu. Çok hızlı gidiyoruz. Şu yüksek bir asansör vardı başka bir tane. Aha bak şuradaymış. En son kata çıkalım. Aa, ben bunu gördüm lan. Bir E katında. Demem ki lan bu nasıl asansör? Aa, tuş biniyor. Hızlıymış. Çok hızlı ama panelde hiç hızlı gibi görünmüyor. Panelinde hızlı, çok da hızlı olduğu söylenmez. Panelinde öyle gözükmüyor. Bu nasıl asansörle? Otis mi bu? Otis böyle olmaz ki. He bak bu Otis. Lan bu nasıl Otis? Allah aşkına. Bu ne ya? Yazılar için ya Allah sizi. Allah sizi. Ha bakalım. Ne kadar? Ulan yavaşmış bu asansör. Bakalım. Aha 90. Kata indi. Kayıt verelim. Şimdi. Oo! 100. kattan düştük. Ay! Fena düştük. Biri mi geldi? Aa, bir boss birdi gelmiş. Arkadaşım bir boss birdi gelmiş. Lan sen de mi kafasız kaldın bir boss?
Bu kafasız kalmış. Ben de avatarıma gözlük aldım. <laughs> Avatarlarımız değişiyor. Aa, bir tane kone alalım. Ama konenin içine etmişler. Ne yapmışsınız oğlum? Koneye ne yapmışsınız la? Allah sizi. Bunu ekleyeceğim oyunuma. Aha bak, iç kapısı. Aha, mantar stopu. Kartı tutturmuyormuş bu asansörde. Katta durmuyor.
Going up.
Geliyor arkadaşım da. Going up. İngilizce dilden konuşuyor. Going up diyor. Lan! Ne oluyor lan? Aa, görünmez kapı var la burada. Allah sizi. Bir kere de asansörde kalmıştık. Başka biriyle oynuyordum oyunu. Asansörde kaldık. Hani üstten regülatör sisteminin stop tuşunu çektim. Asansörde kaldık. Tamam, bugünkü video bu kadardı. Sevdiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bunu da deneyek. Tamam. Alarmı burada varmış. O bu da. Basılmıyor lan. Neyse. Gözlüksüz kaldım yine. Tamam. Bugünkü videoda bu kadar. Sevdiyseniz beğen tuşuna basın. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Burada emoji memoji yazmıyor. Hıyarlar ne yapmışlar oyunu. Neyse.